Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size koridorlarda bulunan bu sensörlü aydınlatma nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Bir süredir çalışıyordu ama bozuldu. Ben de aynı markadan yenisini aldım. Şimdi bu kasayı çıkartıp yenisiyle değiştireceğiz. Açmak için arkadaşlar alttan birazcık kuvvet uygulamanız gerekiyor. Kendinize doğru. Burada çıktıktan sonra yukarı doğru kaldırabilirsiniz. Şimdi buradaki vidaları sökerek bu kasayı çıkartacağım. Bu arada başta söylemeyi unuttum. Başlamadan önce mutlaka şarteli kapatın arkadaşlar. Yeni aldığım kasa bu. Ama gördüğünüz gibi bu parlak bir kasa. Bendeki ise mat. Yani satın alırken böyle bir seçenek yoktu. Ben yine eski kasayı kullanacağım. Sadece içindeki lamba kısmını değiştireceğim. Arıza burada olduğu için çok rahat açılıyor zaten. Dikkatli bir şekilde şöyle çekerseniz çıkarabiliyorsunuz. Bunu şimdi yeni aldım. Daha doğrusu eski kasaya takacağım. Evet arkadaşlar. Kablolarımızı açtık. E, faz kablosu kahverengi. Bunu L ile belirtilen yere takıyorum ben. Sol taraftaki uca. Bayağı minyatür yapmışlar arkadaşlar. Çok çok küçük. Mavi ise nötr tarafa takıyorum. Tamamdır. Şimdi üst kapağını kapatabiliriz. Ve yavaşça kasayı yerine yerleştiriyoruz. Ve son olarak da kendi kapak rengimizi doğru olanı yerine yerleştiriyorum. Bir şartel açalım bakalım çalışacak mı? Evet, şartel açınca ışığımız yandı. Şimdi önden geçiyorum. Gördüğünüz gibi bir sorun yok arkadaşlar. Evet, umarım faydalı olmuştur arkadaşlar videomuz. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.